Mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz. Saatlerimiz 19.05'i gösteriyor. Ana haber bültenimiz başlıyor. Bu akşam da dop dolu bir gündemimiz var. İlk olarak futbol takımımızın gündemiyle başlayacağız. Ana haber bültenimize Galatasaray'ımız Rams Başakşehir'le karşı karşıya gelecek. Bildiğiniz gibi milli aranın hemen ardından Sarı Kırmızılılar da bu maçın hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Şimdi sizleri antrenmandan detaylarla baş başa bırakalım. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Rams Başakşehir'le yapacağı maçın hazırlıklarını bugün Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Salonda kuvvet çalışmasıyla başlayan idman sahada topla ısınma ve topa sahip olma çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman birebir oyunun ardından çift kale maçla sona erdi. Galatasaray'ımız yarın saat 17'de yapacağı idmanla hazırlıklarını sürdürecek. Milli takımımızın gündemiyle ana haber bültenimize devam ediyoruz şimdi de. Ay Yıldızlılar bu akşam saatler 21.45'i gösterdiğinde Dünya Kupası elemeleri 4. maçında Gürcistan'la Kocaeli'de karşı karşıya gelecek.
A Milli Futbol takımımız 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu 4. maçında Kocaeli'de Gürcistan'la karşı karşıya gelecek. Kocaeli Stadında oynanacak müsabaka Salı akşamı saat 21.45'te başlayacak. Mücadelede Romanya Futbol Federasyonu'ndan hakem Radu Petrescu düdük çalacak. Türkiye E grubundaki 4. maçlar öncesinde 6 puanla ikinci, Gürcistan ise 3 puanla 3. sırada yer alıyor. Grupta 3'te 3 yapan İspanya 9 puanla ilk sıranın sahibi olurken puansız Bulgaristan ise son sırada bulunuyor. A milli takımımız ilk maçında deplasmanda Gürcistan'ı 3-2 yendi. Konya'da İspanya'ya 6-0 mağlup oldu ve 3. maçında deplasmanda Bulgaristan'ı 6-1 ile geçti. Türkiye'ye evinde kaybeden Gürcistan, Bulgaristan'ı ise 3-0 yendi. Gürcüler son maçında deplasmanda İspanya'ya 2-0 mağlup oldu. Ay Yıldızlı ekibimizde kırmızı kart cezası sona eren Barış Alper Yılmaz bu mücadelede kadroda yer alabilecek. Grubun diğer maçında İspanya ise Bulgaristan'ı konuk edecek.
A Milli Futbol takımımız Gürcistan karşılaşmasıyla birlikte 645. sınavına çıkacak.
Milliler 645. kez sahada olacak. 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu 4. maçında Gürcistan'la karşılaşacak Türkiye, 102 yıllık tarihinde 357'si resmi, 287'si özel 644 karşılaşma oynayıp biri hükmen 253 galibiyet, 150 beraberlik, 241 yenilgi yaşadı. Ay Yıldızlı ekibimiz geride kalan 644 müsabakada 3'ü hükmen galibiyet sonucunda 887 gol atıp kalesinde 923 gol gördü. A Milli Futbol takımımız Gürcistan'la 8. kez karşı karşıya gelecek. Türkiye 4'ü resmi, 3'ü özel geride kalan 7 maçtan 5 galibiyet, birer beraberlik ve yenilgiyle ayrıldı. Bu maçlarda rakibine 18 gol atan Milliler, kalesinde ise 8 gol gördü. Grubun ilk maçında Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te oynanan mücadeleyi milli takımımız 3-2 kazandı. Öte yandan Türkiye, Vincenzo Montella yönetiminde 27. sınavını Gürcistan karşısında verecek. İtalyan teknik adam yönetiminde 19'u resmi, 7'si özel 26 maça çıkan A Milliler 14 galibiyet elde edip 8 mağlubiyet ve 4 beraberlik yaşadı. Bu müsabakalarda rakip ağları 45 kez havalandıran Ay Yıldızlı ekibimiz kalesinde 38 gol gördü.
Galatasaray Gain 6. hafta mücadelesinde Gaziantep ALG Spor'la karşı karşıya gelecek. Galatasaray Gain, Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin 6. haftasında Gaziantep ALG Spor ekibini konuk edecek. Galatasaray Gain Gaziantep ALG Spor mücadelesi 15 Ekim Çarşamba günü saat 12'de Florya Metin Oktay tesislerinde oynanacak. Mücadeleyi hakem Çiğdem Uruç yönetecek. Ligde 4'te 4 yaparak yoluna namağlup devam eden takımımız mücadelenin hazırlıklarını tamamladı.
Yeah, it's a different game. Yeah, it's different opponent, different kind of play we need. But I think it's the opponent we must beat.
Farklı bir rakip, farklı bir oyun sistemiyle oynayacağız. Daha çok çalışıyoruz ve yenmemiz gereken bir rakip olduğunu düşünüyorum.
Buradaki antrenmanımızda söylemiştim. Kazanmak için gidiyoruz ve kazanıp dönmek istiyoruz. Mutlu bir şekilde dönmek istiyoruz diye. Öyle de oldu. Bu yüzden çok mutluyuz. Ama tabii ki bugün bu oynadığımız maç dördüncü maçımızdı. Bundan sonra lig daha yine devam ediyor. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Bu saatten sonra ligin diğer kalan maçlarına da aynı şekilde hazırlanmak zorundayız.
Sonunda mutlu olabilmek için.
Bizim için çok önemli bir galibiyetti, Fomget galibiyeti. 4'te 4 yaptık. Umarım 5'te 5 olacak bu hafta. Hepimiz hazırız. Mental olarak da hazırız. Şimdi yeni bir haftaya başladık. Yeni bir haftaya odaklanmış durumdayız.
Çok bir kısa zamanımız kaldı. Fomget maçını aldığımız için de çok mutluyum. ALG'ye de olabildiğince iyi başlayıp bol gollü bitirmek istiyoruz. Çünkü ligde bizim için averaj da çok önemli. İnşallah güzel geçeceğini umuyorum. Ondan sonra da milli takım arası var. Oraya da inşallah iyi bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum.
Galatasaray MCT Teknik Erkek Basketbol takımımız FIBA Basketbol Şampiyonlar Ligi ikinci haftasında İtalyan temsilcisi Trieste ile karşı karşıya gelecek. Mücadele yarın Türkiye saatiyle 22'de başlayacak. Galatasaray MCT Teknik FIBA Basketbol Şampiyonlar Ligi ikinci haftasında İtalyan temsilcisi Trieste'nin konuğu olacak. Pala Trieste'de oynanacak maç 15 Ekim Çarşamba günü Türkiye saatiyle 22'de başlayacak. FIBA Basketbol Şampiyonlar Ligi E grubundaki ilk maçında Igokea'yı konuk eden sarı kırmızılı takımımız maçtan 94-82'lik skorla galip ayrıldı. Fabian White 26 sayıyla en skorer isim oldu. Trieste ise Würzburg deplasmanında rakibine 78-63 yenildi. Trieste'de karşılaşmada en skorer isim 18 sayıyla Yahmius Ramsey oldu. İki takım ilk kez birbirlerine rakip olacak. Yerel liglerde ise Galatasaray MCT Teknik Türkiye'de 3 maç sonunda 2 galibiyet 1 mağlubiyet alırken Trieste'nin İtalya Serie A'da 1 galibiyet 1 mağlubiyeti bulunuyor. Galatasaray Çağdaş Factoring Kadın Basketbol takımımız Euroleague Women B grubu ikinci hafta mücadelesi için bugün Paris'e gitti.
Yani hafta sonu çok zorlu bir maç oynadık deplasmanda, Beşiktaş deplasmanı. İstediğimiz gibi sonuçlandı. Dün dinlendik, bugün de yol yaptık. Uzun bir yolculuktan sonra maç oynayacağımız Charleville şehrine ulaştık. Yani iyi hazırlanacağız. Takımla Beşiktaş maçından sonra ilk defa bugün buluşacağız. Yani antrenmanda göreceğim oyuncuları.
Ciddi bir sakatlığımız olmadığını düşünüyorum. Şu ana kadar gelen bir bilgi yok. Bugünü en iyi şekilde geçirip yarın kazanmaktan başka hiçbir düşüncemiz yok. Euroleague'de grubu en iyi yerde bitirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Uzun ve yorucu bir yoldan geldik. Önümüzde dinlenmek için az bir süre var. O yüzden olabildiğince en iyi şekilde konsantre olup hazırlanıp yarınki maçı mutlaka galibiyet almamız gerekiyor.
Evet, birazcık uzun bir yolculuk oldu bizim için de. Şimdi bir akşam idmanımız olacak. Yarın da sabah son idmanımızı yapacağız karşılaşma öncesinde. En hızlı şekilde çıkıp karşılaşmaya güzel bir şekilde başlayarak güzel şekilde bitirmek istiyoruz. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor.
Galatasaray U16 erkek basketbol takımımız Dejan Milojevic turnuvasında mücadele etti. Detayları getiriyoruz ekranlarınıza. Galatasaray U16 erkek basketbol takımımız geçtiğimiz yıl aramızdan ayrılan eski oyuncumuz Dejan Milojevic anısına düzenlenen dostluk turnuvasında mücadele etti. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da düzenlenen turnuvanın A grubunda yer alan takımımız ilk maçında Karadağ temsilcisi Budućnost'ta 66-45 mağlup olurken karşılaşmada Poyraz Bece 14 sayıyla en skorer isim oldu. İkinci maçta ise Sırbistan temsilcisi Beok 72 ile mücadele eden Genç Aslanlar sahadan 87-81 yenik ayrıldı. Maçta Poyraz Bece 21 sayı üretti. Dostluk turnuvasının son maçında ise Galatasaray'ımız Sırp ekip Partizan'la karşı karşıya geldi. Partizan'ı 65-54 ile mağlup eden Sarı Kırmızılılar turnuvayı 5. sırada tamamladı. Eren Gönen Partizan maçında 20 sayıyla galibiyete katkı verdi. Bu haberimizle birlikte 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.